Herkese merhaba, ben Zeynep Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bardak altlığı yapacağım arkadaşlar. üç tane renge ihtiyacımız var. Koton iplikler kullanıyorum. Tığ numarası olarak iki buçuk milim bir tığ kullanıyorum. Şöyle ipimi de hemen göstereyim. Kolay modelimize başlayalım. Evet, bismillah diyelim, başlayalım. Zincir yapımıyla başlıyoruz. beş tane zincir yapalım. Başlangıçtaki zincirime batarak küçük bir halka oluşturuyorum. Her iki ucu şu şekilde ekledim. Şimdi üç tane zincir yapıyorum. Ve tığımın üstüne bir kere dolayarak boşluğun içerisinden ilmek yükseltiyorum. İkişer ikişer çıkartarak ikili trabzan yapıyorum. Tığıma bir kere doladım. İkişer ikişer çıkarttım. İkili trabzanımı yapıyorum. Baştaki zincirim dahil on beş tane olana kadar devam ediyorum. Evet, on beş tane yaptıktan sonra başlangıçtaki zincirime batarak ilmek kaydırıyorum ve eklememi yapıyorum. Kaldığım noktada üç tane zincir yapıyorum. Tığıma bir kere doladım ve aynı trabzanın tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum. Tığıma bir kere doladım. Yandaki trabzana geçiyorum ve iki tane ikili trabzan yapıyorum aynı yere. Devam ediyorum. Tüm trabzanların tepesine iki tane ikili trabzan yaparak tam bir tur devam ediyoruz ve on beş olan sayımızı otuza çıkartıyoruz bu ikinci sıramızda arkadaşlar. Devam edip yapalım. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi burada yine ilmek kaydırarak sıramı tamamladım. Yeni sıraya yapıp başlıyoruz. üç tane zincir yaptık. Şimdi burası tekti arkadaşlar. Burayı tek kabul ediyorum ve hemen iki tane aynı yere trabzan yapıyorum ve çift oluyor. Burada bakın bir tek bir çift şeklinde bu sıramızı devam ediyoruz. Sıradaki trabzana tek, sıradaki trabzanın tepesine çift. Bu şekilde trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz.
Ve devam edelim. Evet, trabzanlarımı yaptım. kırk beş tane oldu arkadaşlar. Şimdi şurada eklememi yaparak yeni sıramı başlatıyorum. üç tane zincir yapıyorum. Bu sıraya çıktım. Şimdi yanındakine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir yanındakine de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Burayı üç kabul ediyorum. Şimdi üç tane tek yaptık. Bir tane çift yapıyoruz. Aynı yere iki tane trabzan yaptık. Bakın bir, iki, üç, tek, bir tane çift. Şimdi devam edelim. bir, iki, üç tane tek, bir tane çift. Bu şekilde sona kadar ilerleyelim. Sonda yine gösteriyor olacağım. Evet, sona kadar ilerledim. Sonda da şurada son çift olan trabzanı yaptım. Şurada bir tane trabzanım kaldı. Bunun tepesini de batarak bir tane tek yapıyorum ve sıramı ekleyerek bitiriyorum. Bir tane de zincir yapıp ipimizi kesiyoruz. Şimdi yeşil ipimizle devam edelim. Herhangi bir trabzanın tepesinden ipimizi ekleyelim. dört tane zincir yapalım. Bu ipi sıkıştırdım. Şimdi tığımın üstüne bir kere doladım. Yine dibine batıyorum. Burada ikili trabzan yapıyorum. Bir tane V boşluğu oluşturdum. Şimdi tığımın üstüne doladım. Arada bir iki tane trabzan atlayarak üçüncü trabzanın tepesine ikili trabzan, iki zincir ve aynı yere tekrar batarak ikili trabzan. Bu şekilde V boşlukları oluşturarak tam bir tur devam edelim. Tamamlayalım. Sona kadar geldim. Sonda da son V boşluğumu da beraber yapalım. Evet, bitirdim arkadaşlar ve burada yapmış olduğumuz zincirden şöyle batarak ilmek kaydırıyoruz. Bir tane zincir yapıp şimdi ipimizi yine kesiyoruz.
Şu şekilde biraz elimizle düzeltelim. Koton iplikler böyle bir e, ütüye ihtiyaç duyarlar, el ütüsüne. Yine üstüne daha sonra ağırlık koyarak da düzletebilirsiniz. Bu şekilde ayarladıktan sonra şimdi renkli ipimle devam ediyorum. Aldığım noktadan bakın şu boşluktayım. Burada ipimi ekleyeceğim. Şimdi şu iki ipi de tutuyorum. Onları da arada yok edelim. Şimdi şu boşluğa geçiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Burada sık iğne yaptık zincirimizi bağlarken. Şimdi üç tane zincir tığıma doladım. Burada ilmek yükseltiyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane ilmek yükseldikten sonra hepsini çıkarttım. bir, iki, üç tane zincir yapıyorum. Ve yine kendi dibine şöyle bakın arkadan yaparak yapalım. Sık iğne ile bu zinciri ilave ettim. Ara boşluğa geçiyorum. V boşlukların arasında bir sık iğne yapıyorum. Şimdi diğer V boşluğuna geçtim. Bir sık iğne yaptım. Ve üç tane zincir yaparak yine burada bir tomurcuk yapıyoruz. Yani beş kere ilmek yükseltiyoruz. Hepsini tek seferde çıkarttım. Zincirimi üçe tamamladım. Bir tane sık iğne dibine, bir tane sık iğne ara boşluğa, tekrar V boşluğuna bir sık iğne, üç zincir ve buraya da yine bir tane tomurcuk yapıyoruz. Evet, şimdi hepsini tamamlayalım. Evet, ben bardak altlığını tamamladım. Hemen sizlere de tamamını göstermek istedim. Oldukça güzel oldu. Çok da kullanışlı. Sizlere hemen şöyle bir de sunum yaparken göstermek istedim. Çok güzel oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.